Ver fikrini.
40 yaşın altındaki üniversite mezunları İngilizce bilmiyorsa diploma meşruiyeti sorgulanmalıdır.
Kesinlikle katılıyorum.
Ülkenin doğusuyla batısı arasında, hatta batısıyla batısı arasında bile çok ciddi farklılıklar var. Dolayısıyla ilkokul, ortaokul, lise çağlarını tenzih edebilirim bu konuda ama üniversite öğrencisi olmuş, özellikle 4 yıllık lisans eğitimi almış birisi kendisini uluslararası bir insan haline getiremediyse mesleğiyle ülkeye ne katabilir? Kendisine bu meslek üzerinden ne katabilir? Dolayısıyla bir üniversite mezununun mutlaka uluslararası bir insan olması gerekir.
Artık İngilizce öğrenmek abi gerçekten kolay. Eskiden 35 yaşına gelmiş bir adam İngilizce kursuna gitmek için vakit bulamayabilirdi. Ama artık istediği her saatte sabah, öğlen, akşam bilgisayarını açıp telefonunu açıp İngilizce öğrenebilir. İngilizce öğrenemiyorum, vaktim yok ya da gidecek hiçbir yerim yok artık bir bahane değil.
Bahane olmadığı gibi bir de yani travmatize edilecek bir durum yok. Artık hepimizin elinde telefon var. Bugün dünyanın herhangi birisiyle temas kuran birisinin İngilizce üzerinden travmatize olması, travmalarım var demesi bence yanlış. Sen zaten temasa geçiyorsun. Sadece yüz yüze temasa geçmek, derdini anlatabilmek, bir yere seni bıraktıkları zaman ya şu parayı fazla çektiniz beyefendi demek bir üniversite mezunu, tırnak içinde aydının kesinlikle harcı olması gereken bir şey.
Abi üzerine izlediğin her şey İngilizce. Girdiğin bütün siteler İngilizce orijinli ve sen aslında yaşadığın hayatın çoğunu İngilizce yaşıyorsun. Ve sen İngilizce yaşadığın hayatta eğer İngilizce bilmiyorsan bütün bir dünyayı ıskalıyorsun. Ya böyle global bir dünyada İngilizce bilmemek büyük cahillik.
Katılıyorum. Cahillik kısmını tartışabiliriz. Cehaleti ben farklı şekilde de tanımlıyor olabilirim. Ama çok büyük skandal boyutunda bir eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Bir de bunun üzerinden İngilizce bilenler siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ne var ki işte şunu da İngilizce söyledin de ne oldu? Bu bizim kendi dilimizin kendi sorunlarıyla alakalı bir şey. Bunun üzerinden sen İngilizce bilmemeni meşru kılamazsın.
İnanılmaz bir sondu. <laughs> Bizden bu kadar.
Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.